Konumuz lastikten herkese selamlar. Videoya başlamadan önce sayfamızı beğenerek gönderilerimizin altına yorum ve beğeni yapabilirseniz bizleri çok mutlu edersiniz. Bugün gündelik hayatta çok sık duyduğumuz ya da belki de hiç duymadığımız simetrik lastik, asimetrik lastik, yönlü lastik, bunlar nedir? Avantajları, dezavantajları nelerdir? Sizlere kısaca anlatmaya çalışacağız. Simetrik lastikler her iki yarısı da aynı desen ve kanal yapısına sahip olan lastiklerdir. Genellikle kesintisiz gelen orta bloklar sayesinde sizlere sessiz ve dengeli sürüş imkanı sunarlar. Her iki yarısı da aynı yapıya sahip kanallar sayesinde hızlı ve dengeli su tahliyesi yapabilirler. Simetrik lastikler şehir içi veya sakin kullanım şartlarına daha uygundurlar. Agresif kullanımlarda maalesef istenilen performansı sizlere sunamazlar. Simetrik lastiklerde iç ve dış yön kavramı olmamakla birlikte janta ve aracı hangi yönde takıldıklarının hiçbir önemi de yoktur. Hiçbir sorun teşkil etmezler. Asimetrik lastikler ise her iki yarısı farklı desen ve kanal yapısına sahip olan lastiklerdir. Asimetrik lastiklerde daha ince olan iç kanal ve omuz blokları suyu çok hızlı bir şekilde tahliye ederken daha kalın olan dış kanal, omuz ve blokları üst düzey yol tutuşunu size sunarlar. Kesintili gelen orta bloklar sayesinde ekstra çekiş ve fren kabiliyetini sizlere sunarlar. Eğer agresif hızlı araç kullanmayı seviyorum diyorsanız tercihiniz bu gruplar olmalı. Simetrik lastiklere göre nispeten daha gürültülü lastiklerdir. Asimetrik lastiklerde iç ve dış yön durumu olduğu için her zaman janta takılırken outside yazan kısım dışa gelmelidir. Ters takılmaları durumunda hem performans kaybı yaşatırlar hem de araç muayenede maalesef ağır kusurlu olarak kalır. Yönlü lastikler ise adından da anlaşılacağı gibi tabanları ok başı gibi yönü olan lastiklerdir. Bu tip lastikler genellikle kış, dört mevsim ve ultra yüksek performans için üretilen gruplarda karşımıza çıkarlar. En belirgin özellikleri ise kesintisiz V şeklindeki kanalları sayesinde çok hızlı bir şekilde su tahliye edebilmeleridir. Ayrıca karlı, ıslak ve çamurlu zeminlerde en üst düzeyde çekiş gücünü size sunarlar. Kanalsız ya da az sayıda kanallı olmaları sebebiyle en gürültülü lastik tipleridir. Bu lastiklerde iç dış olmamakla birlikte araçta takılacak olduğu konumda ok yönü ileriye bakacak şekilde olmalıdır. Bu da yanaklarında rotation yazılı ok yönü ile belirtilir. Şu anda görmüş olduğunuz lastik konum itibariyle aracın sağında bulunmalıdır. Ve yine ters takılmaları durumunda hem olması gereken performansı size sunamazlar hem de muayenede maalesef araç ağır kusurlu olarak kalmış olur. Bu tip bilgilerin devamı için bizleri takipte kalın. Çok teşekkür ediyorum.